Bugün Bitcoin incelemesiyle karşınızdayım. Bitcoin ve genel bir piyasa analizi yapalım beraber. Evet, en sonki videomuzda bahsettiğimiz gibi Bitcoin hala kanal içerisinde devam etmekte. Günlükte baktığımızda 95.693 seviyelerinden ve 92.638 seviyesinden bahsetmiştik. Bu kanal aralığında devam ediyordu. Şimdi bu kanalın üst seviyesi olan 95.664 seviyesini geçmeye uğraşıyor şu anda. 4 saat diye aldığımızda, evet, gördüğünüz gibi şu anda 95.696 seviyesinden işlem görüyor. Yani bu kanalı kırmak üzere ve kırmaya başladı. Kanalın üzerinde kalıcılık gösterecek mi? Hep beraber takip edeceğiz. Güncel Bitcoin bu şekilde. Haftalığa baktığımızda haftalık seviyelere. Evet, haftalık bazda 95.600'ü kırabilirsek güzel olacak. Çünkü bir üst seviye 100.000 bandını artık hedefleyeceğiz. 95.600'ü kırdıktan sonra ve bu da bizi ileriki ATH seviyelerine taşıyacaktır. Bitcoin'de bu şekilde. Ethereum'a bakalım. Ethereum'daki seviyelerden bahsetmiştik. 1840 dolar seviyesinde bir direnci vardı Ethereum'un. Bunu 29 Nisan'da test ettik ve geri tekrar dünkü düşüşte tekrardan alt banda indi 1746 seviyesine ve bugün Bitcoin yükselişiyle beraber tekrar 1820 seviyesinde. Ethereum'da 1840 doları kırabilirse eğer buradaki direncini 2000 dolar seviyesine gidecektir. Dün bu 1746 seviyesinden güzel bir destek aldı ve şu an 1820 dolar seviyesinde. Bu iki kanal arasında şu anda seyrediyorlar. Eğer bu bandı ya yukarı kıracak ya aşağı kıracak, hep beraber takibini yapmış olacağız. Total analize bakalım bir de. Total grafiğine bakalım. Total grafikte de bir yataylık söz konusu. Bitcoin ve Ethereum'da olduğu gibi. Dün 2.84 trilyon seviyesinden destek buldu ve bugün 2.94 seviyesi, 2.96 seviyesine doğru test etmeye yola çıktı. Bunda da bir piyasada hep aynı yataylık söz konusu şu anda. Ya aşağı kıracaklar ya yukarı kıracaklar. Piyasa şu an karar verme aşamasında. Dominansa baktığımızda dominansta da bir yataylık söz konusu. Dün 5,16 seviyesinde USDT dominans test etti ve hatta 5.21 seviyesini gördü.
Bunun yukarı kırması bizim için kötü olurdu. Buradan iyi ki aşağıya doğru düşüş geldi. Bu düşüşün 4.77'ye gelmesi bizim için, altcoin'ler için ve Bitcoin için yararlı olacaktır. Evet, Bitcoin ve Ethereum analizimizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.